GYTO Toys, Burst B48 Beyblade kurulum ve kutu açılım videosu. Tüm Burst model Beyblade'lerimizi fırlatıcısız ya da yukarıdaki herhangi bir fırlatıcı ile dükkanımızdan satın alabilirsiniz. Renklendirme etiketimiz ve Beyblade'imiz. Beyblade'imiz sağa dönmektedir. Çentikli kısım metalin uç noktası ile birleştirilir ve sağa doğru sıkıştırılır. Ardından mavi sert kısım boşluğa oturtulur ve Beyblade diğer tarafa doğru sıkıştırılır. Şu an Beyblade'imiz fırlatmaya hazırdır. Çentikli ya da metal kısım değil, tam ortana oturtulur ve yarım santim geriye döndürülür. Beyblade'imiz fırlatmaya hazırdır.